Merhabalar. Burası Davutlara 1 kilometre kalan Caferi Köyü bölgesi, Kuşadası yani. Oradaki Değirmen Çiftliği diye de geçiyor burası. Bugün de buraya yolumuz düştü, girdik. Çiftlik burası tamamen özel mülkiyet alanı aslında. Ama turizme kazandırmaya çalışıyor. Bu güzel alanı çok güzel bakımlamış. Birçok hayvan konmuş. At harası yapılmış. Böyle gördüğünüz gibi fıçılar var. Böyle gördüğünüz gibi heykeller, eşek, deve, işte ıbrık. Böyle simgesel şeyler yapılmış işte. Bakın. Burası da atların bulunduğu bölüm. Buraya gelince 200 lira karşılığında şöyle 10 dakikalık bir tur atabiliyorsunuz. Böyle taş binalar var. Bu arazi oldukça geniş, büyük bir arazi. Karşıda Kuşadası'nı çevreleyen dağları görüyorsunuz. Hatta orada üstünde rüzgar gülleri var. Burada seralar var. Zirai bölüm buralar. Ta yukarılara kadar çıkıyor. Hemen hemen arazinin tüm çevresinde sera yapılıyor. Seracılık yapılıyor. Bu arkadaşımız da burada görevli. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Hüseyin ben.
Evet.
Yani burada meydan görevlisi olarak, görevimiz meydancı olarak, yani işletme olarak daha iyi yani.
Hı hı. Biraz yüksek ses.
Yani işletme olarak burada görevimiz meydancılık ve temizlik bakımı görevleri.
Hı hı.
Bunlara ilgileniyoruz.
Biraz bilgi verir misiniz bu çiftlikte neler var?
Yani çiftlikte neler var? Yani sebze türü, meyve türü, efendim ve hayvancılıktan, yani tarımsal bölgeden geçiniyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Hayvanlardan hangi türler var?
Yani büyük başlardan inek, sağım hayvanları.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca kesim hayvanlar içinde büyük baş danalar var. Ona tabii ayrı ayrı. Onun görevlileri ve bakıcıları, yöneticileri ayrı.
Hı hı.
Ve bildiğimiz kadarıyla küçükbaş hayvan burada da gördüğünüz kadarıyla tavuklar var, koyunlar, keçiler var. Tabii onların da burada kendi yerinde ve dışarı otellerde veriyorsa kesim yaparak kendi bölgesi, kendi restoranında da veriyor, dışarıda da veriyor.
Hı hı. Peki kaç tane at var?
Şu an tahminim 18 tane at var.
18.
Evet.
Yarış atları mı?
Hayır, bunlar sadece biniş atlar.
Biniş atları.
Evet.
Teşekkür.
Daha önceden yani yarışa gidiyorlardı, katılıyorlardı ama şu anda katılmıyorlar. Artık sadece bir biniş olarak.
Anladım.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Zülal kanalı.
Zülal kanalı.
Zülal kanalı YouTube.
Şey mi?
Yayınlayacağım zaten. Kendiniz izlersiniz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Gezginci Zülal kanalı diye.
Anladım.
Tamam. Evet. Şöyle gene hızlıca bir tur atalım. Bakın bunlar çoğunuz bilir, kayak yapılan, kara batmamak için ayaklara geçirilen ayaklık diyeceğim. Aslında onun bir adı var, yöresel bir adı var ama ben şu an hatırlayamadım. Böyle gördüğünüz gibi seralar, bakın sera. Bu seralar bu arazinin içerisinde çok dağılmış. Her şey yetişiyor. Şöyle bir kapımız var. Etkinlik alanına giriş kapısıdır bu. Akşamları burayı kilitliyorlar tabii. Bir gölümüz var burada bu alanın içerisinde. Suni bir göl. Ama gerçekten içinde işte ördekler, kazlar, böyle irili ufaklı çok güzel kuğular var. Burada da şuralar, şöyle göstereyim. Burası tavukların beslenme alanı, yetiştirilme bölümü. Burada böyle oğlak, keçi gördüğünüz gibi var. Şu alanda koyunlar var. Bakın orada bir sera daha var. Görüyorsunuz. Böyle bir koru şeklinde ağaçlandırılmış. Hepsi dut ağacı bunların. Bu yoldan geçiyorsunuz. Şöyle baktığınızda tekrar atların bulunduğu bölümler. Muhabbet kuşu bölümü. Bayağı da bir muhabbet kuşu var. Deveyi görüyor musunuz? <laughs> Deve.
Zebra, fil, zürafa, inek, öküz, dana gibi simgeseller yapılmış. Şuradan hemen muhabbet kuşlarına bir bakalım yakından. Bayağı bir büyük alan, inanın gez gez bitmiyor. Ay yerim ben sizi. Tam muhabbetteler, yerim ben sizi. Hay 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 hay. Oh, güzelliklere bak, mavi, yeşil, beyaz. Allah'ım Allah'ım. Sen ne güzel şeyler yaratıyorsun. Yeşile bakın ya Rabbim. <laughs> Şuna bakın ya. Şunlara bakın ya. Ay yerim ben sizi, yerim ben sizi ya Rabbim. Evet, şöyle de gösterelim. Şimdi geliyoruz gölet kısmına. Şöyle bir kapısı var bakın. Şöyle bir yolumuz var. Şöyle. Orada bir kapı var. Bakın kişinin kendi mülkiyetine olan yeri. Göl bir kısmı. Şöyle tekrar bakalım. Bakın böyle bir kapıdan giriş yapıyorsunuz buraya. Alexander Pony Club diye bir geldiğinizde 200 lira verip böyle tur yapabiliyorsunuz. Midillatları da var. <coughs> Alan büyük olduğu için böyle banklar da var dinlensin insanlar diye. Şu anda da geldik göle. Bakın değirmen, kazlar, ördekler. <laughs> Şöyle küçük bir sandal var. Asma köprü var bakın. Buradan geçiyorsunuz, karşısında kafeler var. Ara ara iri ufaklı kafeler var. Buranın giriş kısmında fırın var, kafeler var. Yine çay, simit, döner, kokoreç vesaire gibi tost. Bu tür yiyecekler, meşrubatlar bulabiliyorsunuz. Evet.
Şöyle. Burası köprüye çıkış merdiveni. İsterseniz bir bakalım oradan da gölün tamamını yukarıdan. Şu anda asma köprünün üzerindeyim. Tam orta noktasındayım. Şöyle gölü size bir göstermek istiyorum. Şöyle. Böyle küçük bir göl ve böyle asma köprü. Karşıdaki bina gördüğünüz gibi kafe. Böyle kafenin içerisinde gölü nazır çıkıntısı yapılmış. Orası da yine kafenin bir bölümü. Çay kahvenizi içmek isterseniz oraya oturuyorsunuz. Bahçede envai çeşit bitki, ağaç var. Şöyle de. Burada bir de böyle bir ağacımız var. Dilek ağacı diye yapılmış. Herkese gördüğünüz gibi bir bez parçası. Veya hiçbir bez bulamayan selpak <laughs> bağlamış, poşet bağlamış, dilekte bulunmuşlar. Bu da simgesel bir görsellik arz ediyor. Efendim gördüğünüz gibi burada yine heykeller, heykelcikler, işte çocukların eğlenmesi için konmuş küçük park araçları, atlı karınca gibi küpler. Karşıda yine devemiz. <laughs> Böyle güzellikler var. Böyle bir değirmenimiz var. Böyle bir görsel, şirin şirin bir ev var. Yine orası bir kafe işletmesi aslında. Gölü seyrediyorsunuz. Şöyle geçelim. Şurayı da görmenizi istiyorum. Hızlıca geçeyim. Şu eski bir jip. Öküzler. Efendim. Deve simgesi yine. Asma ağacı. <laughs> Ve baktığın gibi. Giriş kapısı bu. Buradan giriyorsunuz. Arabanızla otoparkı var. Giriş yaptıktan sonra buralardan bu şekilde hediyelik eşya mağazası, ekmek fırını, unlu mamuller kafesi ve böyle çay kahve içme yerleri girişte var. Göl kenarlarında var. İsterseniz bu araçla sizi çiftlik içinde gezdirebiliyorlar. Biraz önce geçtiğim yol, atların olduğu bölüm. Şurası da bir başka gölün alanı. Burada da yine kafelere gidiyorsunuz. Seralara gidiyor. Şöyle de göstereyim hatta sizin hangi tarafta ne var. Şöyle baştan yukarıdan aşağı doğru göstereyim. Bu çiftliğe gelirseniz bu levha size kılavuzluk ediyor. Yemekler de var. Tabii fiyatlar yazmıyor ama bildiğiniz gün içerisinde işte mercimek çorbası, dana tandır, dana kavurması tandır, yaprak sarması, kuzine köfte, mantı, yaz kızartması, gül böreği, ev yapımı limonata, kahve, çay, soda, bunlar burada yemeğe geldiğinizde bulabileceğiniz içecek ve yiyecekler. Hakikaten çok çeşitli bitki ağaçları var. Çok özenilmiş, yapılmış bir çiftlik. Vallahi geze geze bitiremedim. Çiftliğin genel görüntüsünü göstereyim size. İnanamayacaksınız. Şöyle. Bu işte bu. Çok geniş bir alan. Kaç dönüm olduğunu vallahi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi özel mülkiyet alanı. Ama insanları ziyaret etmesine izin vermiş güzel bir girişimci sahibi de. Bakın burada kediler, köpekler dahi besleniyor. Gıdalar konuyor onlara. Bakın bu bir ıhlamur ağacı. Bu bir ıhlamur ağacı. Neymiş? Gümüşi ıhlamur ağacıymış.